Hiç New Holland robot gördünüz mü? Gelin birlikte bakalım. İşte bu. Tasarıma hayran kaldım. Bursa Tarım Fuarı'nda ilk kez Türk ve dünya çiftçileriyle buluşturdular. Çünkü bu marka altında dünyada böyle bir üretim şu ana kadar ben görmedim. Gizli gizli yapıyorlarsa bilmiyorum ama Türk traktör mühendislerinin emeğiyle ortaya çıkan konsept bir araçtan bahsediyoruz. Ürünün adı R üç S. Bu bir robot. Paletli ilaçlama yapabiliyor. Şuraya dikkat ediniz. Şurada dokuz tane nozul var. Yerden yüksekliği nozulların yirmi santim. Kendi alt yüksekliği de otuz santim. Şu anda marulda çalışıyor. Şeker pancarı ve havuçta da çalışması üzerine itinayla çalışıyorlar. Peki ne yapıyor? Bir kamera var. Bitkileri ayırt ettikten sonra nozullar tek tek veya tamamen de kontrol edilebiliyor. Sadece yabancı ota ilaç püskürtüyor. Böylece ilaç tasarrufu. Üzerine bir operatörün binmesine gerek yok. Uzaktan kumandayla kontrol edebiliyor, okey. Ama kendi kendine de gidebilme özelliği var. Onu birazdan göstereceğiz. Bir yapay zeka var üzerinde. İlacın nereye atılacağını yabancı otla ana bitki ayırt ettikten sonra karar veriyor ve bu konuda da yapay zeka öğreniyor. Çalıştıkça öğreniyor ve daha da mükemmel hale geliyor. Şuradaki paletler standartta yoktu. Bu araç için özel geliştirildi. on beş santim genişliği var. Şöyle her birinin ayrı, yani, e, dokusu da farklı. Her birinin genişliği on beş santim. on beş santimlikte o tarafta bir palet var. Kendi yani paletler arasındaki iş yapma genişliği de yetmiş santim. Dıştan dışa yaklaşık bir nokta bir metre sayılır. Yüksekliğini bilmiyorum ama hemen hemen yetmiş santime de yakındır. Şimdi biraz da çalışarak görelim. Çalıştırabiliriz. Operatörümüz uzaktan kumandayla sadece devreye aldı. Dilersek üzerinden de devreye alabiliriz. Şu anda dikkat edin. Yerdeki bir çizgi temsili normalde marulları takip ediyor. Şunlar marul, diğerleri yabancı ot. Bakın yabancı ota püskürttü, marullara ilaç atmıyor. İşte demonstrasyon da çok güzel bu arada. Olayın özeti bu. Sadece şuraya atılıyor. yetmiş santim iş genişliğinde atsaydık eğer şu alana neredeyse yüzde yetmiş oranında tasarruf yapmış gibi gözüküyor. Daha fazla ilaç atmak yerine daha az atabilirsiniz. Üzerinde bir elektrik e, motoru var, bir batarya var. Yaklaşık on kilowatt saatlik bir batarya kapasitesi var. altı saate yakında toplamda çalışabiliyor.
Zamanla bu gelişecektir. Bu adeta proof of concept dedikleri, bu işin yapılabildiğini gösterdikleri bir konsept. Zamanla otonom da gidecektir eminim ve bitki çeşitliliği de artacaktır. Şu anda sadece gösteriliyor. Ticarileşmiş bir ürün değil ama yakında e, haberleri gelir. Bence ticarileşir. Ben bile alır bahçemde kullanırım eğer bahçem olursa. İlaçlama tankı nerede diye düşünebilirsiniz. Şurada bir ekran var. Açıldığında o ekrandan bitkiyi seçiyorsunuz. Yapay zeka nerede çalıştığını anlıyor ve ona göre işliyor. Yine bunun altında da ilaç deposunun girişi var. elli litrelikte bir tank var. Oraya ilacı koyuyorsunuz. Bittiğinde yanınıza çağırıyorsunuz, doldurup devam ediyorsunuz. Robotlardan bir tanesi buydu. Peki diğeri ne? O da burada. Biraz daha alışkın olduğunuz tarzda. Hem traktör hem de arkası ilaçlama makinesi. Biraz daha yakına gidip onu da inceleyelim. Yine bir Türk traktör mühendisliğinin ürünü. T üç Electric Power. Size Konya Fuarı'nda anlatmıştım. İşte elektrikli traktör kısmı burası. Tanıdık gelebilir. Ama arka taraf tamamen sıra dışı gözüküyor. Orası bir ilaçlama makinesi gibi çalışıyor. Orası da ilaç deposu. Önden itibaren anlatacağım. Şimdi batarya bunun altında. yetmiş beş kilowatt saatlik bir batarya var. Arka tarafta da on beş kilowatt enerji tüketen bir ekipman. Yani ikisi birlikte beş saat çalışabilir. İlk defa gördüğünüz şeyler şunlar. Lidar sensörü etraftaki her şeyi gece gündüz algılıyor ve buna göre yönlenmesini sağlıyor. Ön tarafta da dokunduğunuz an traktörü durduran bir sensör daha var. Yani ola ki bir şekilde insan veya bir engel çıktı. Şurası da yumuşak bu arada. Temas ettiği an durabiliyor. Şimdi çalışmaya başladı. Geldik. Sıra arasında konumunu algılayabilmesi için burada bir G P S anteni de var. Yani bahçe içerisinde otonom çalışıyor. Siz haritadan konumu belirlediniz, sınırları belirlediniz, ağaç aralıklarını da girdiniz, işi verdiniz, bir ton bitene kadar ilaçlıyor, geliyor. O kısmına da geçelim. Acil durumda durmak istiyorsanız şu düğmeyle de tamamen durdurabiliyorsunuz. Buradaki kamerayla yine etraftan, bir diğeri de diğer tarafta her yeri görüyor ve analize devam ediyor. Şimdi şurası ilaçlama bölümü. Tank burada, bir ton kapasitesi var. Bu tarafta yedi tane nozul, diğer tarafta da yedi tane nozul. Meyve bahçelerinde yukarı doğru püskürterek ilaçlamasını yapıyor. Burası aslında değişebilir. Yani e, boom dediğimiz ilaçlama kolları katlanır, açılabilir. O tipte bir ilaçlama kolu da adapte edilebilir. Bu da bir konsept. Yani e, yine yapılabildiğinin ispatı olan bir konsept. Ticarileşmiş bir ürün değil. Burada birçok çiftçi inceliyor. Buradan gelecek geri dönüşlere göre birçok e, bayi inceliyor. Onlardan gelecek geri dönüşlere göre ticarileşecek de bir ürün. Yani burada boşuna sergilenmiyor. Geri dönüşler toplanıyor. Bunu yapan mühendisler çok daha gelişmesini de yapmak üzere hazırlanıyorlar. Artık New Holland'ın tarım robotları sahada sloganıyla ikisi birden Bursa Tarım Fuarı'nda görücüye çıktı.
Bu demek oluyor ki traktör sektörünün artık Türk traktör tarafında da New Holland ve Case markalarıyla beraber de dönüştüğüne şahit oluyorsunuz. New Holland markasıyla ikisini burada gösteriyorlar. Ama yakın gelecekte neler olabileceğine dair bence çok güçlü ipuçları. Yapay zeka devreye girdi. Otonom ilerleyebiliyorlar. Siz çok daha keyifli ve konforlu bir şekilde çalışırken asıl işi onlar yapacak. Siz de daha katma değerli işlere yoğunlaşabileceksiniz. İşte New Holland standında robotların özeti böyleydi.